Selamünaleyküm. Hayırlı bayramlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Allah iyilik sağlık versin. Herkesin bayramı mübarek olsun. Küçükleri öpüyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum. Bugün size kimi çekiyorum? Fındıkla fıstığı çekiyorum bugün size. Ha, gel baba, gel baba. Şimdi fındıkla fıstığı çok merak edenler var. Abi bu nedir? Bu sincap. Böyle bir şey, hareketli. Sincap bakımı. Hepsi anlatacağım. Merak etmeyin. Çok merak ediyorsunuz. Sincap bakımı nasıl? Küçükken alıyorsunuz, getiriyorsunuz. Ben bir arkadaşım bana getirdi. Şimdi bunlara sütle bakıyorum. Küçük küçük ceviz atıyorum. Küçük küçük ceviz atıyorum. Bak, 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 bak. Yanlarına bu kurta bakıyorum. Sularını biberon şeyle veriyorum. Süt de veriyorum arada. Şimdi yavaş yavaş cevize alıştırıyorum. Kemirgen hayvanlarımı biraz kemirgen ama şimdi küçük oldukları için kemirgen değiller. Şu an sadece evcilleştiriyorum. İşte temas, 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 hep temas, hep temas. İnsan görsün, bizi görsün, alışsın. Bunun adı, onun adı fındık, bunun adı fıstık. Bu kız olan, o erkek olan. Bunlar eğitim alır mı? Alır. Eğitim derken ne? İnsan diyaloğu. İnsanla iletişim kurar. Gel, git. Tabii ki otur, yat, bekle yapmazlar. Çünkü hareketli hayvanlar. Çok sevimli hayvanlardır. Bakılır. Anam anam anam. Böyle durmaz yerinde. Hı, böyle gezerler üstünüzde. Dur fıstığı alayım. Bak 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 gitti. Gitti gitti gitti. Gel gel fındık. Fındık fındık. Anam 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 anam. Fıstık korkma. Gel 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 fıstık gel. Böyle bak bak orada geziyor. Bak orada geziyor. Bak orada geziyor. Hı. Hadi git kardeşin yanına. Ha, git kardeşin yanına. Abi nasıl bakıyorsun, nasıl ediyorsun? Bunların bakımından zor bir şey yok. Dışkıları aynı fare gibi zaten küçük küçük. Aynı bak burada görün. Burada böyle. Dışkısı bu kadar. Küçücük. Bunlar şimdi zaten evcilleştiriyorum. İnsan alıştırıyorum. İnsan görmemiş. Şimdi yavaştan yavaştan insan alışıyorlar. Çevreye alışıyorlar. Ortama alışıyorlar. Zamanla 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 ne olacak? İnsanla iletişimler olacak. Büyüyünce inşallah size video çekeceğim. Göreceksiniz. Nasıl bakılıyor? Evde zaten her zaman uyuyorlar küçükken. Bir bez koyuyorsunuz. Anne doğuruyor ya, bezin içine doğuruyor zaten. Küçük küçük bez parçalar topluyor anneleri. Aa, kaçtı. Bayanlar çok korkar. Fareye benziyorlar. Fare gibi hızlı hareket ediyorlar. Bunlara bunun şırıngayla süt veriyorum.
Gel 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 babaya. Gel babaya. Gel babaya. Gelin babaya. Gel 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 babaya. Gel babaya. Anam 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 anam. Anam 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 kaçtı. Kaçtı kaçtı kaçtı. Aa, gidi gidi gidi. Gidi. Şimdi bunları yerlere koyak. Bak yuvasına girmek istiyorlar. Tutamıyorum ki. Duvara çarptı. Fındık, fıstık. <laughs> Yavaş yavaş yavaş. Kameraman yavaş bastı. Aha, açtı alta. Onlar şimdi çıkarlar. Şimdi gel biz biraz gezek. Size LATTE'nin yeni evini göstereceğim. Ortamı göstereceğim. Tam güzel hava, tam bahar havası. Burada kim var? Gama var. Ben varım. Gel, gel gidelim size biraz çiftliği gezdireyim. Burada kupalarımız var. Bunları Urfa'dan yaptırdım, Suriye'de. Tanesi 2,5 milyon. <laughs> Yok lan yok, burada hepsi belgeli ulan belgeli, bak bak bak. Burada yeni toplarımız var. Köpeklerin çok ilgisini çekiyor, çok seviyorlar. Burada altın, görsel, altını severiz. Kırmızı olsun, altın olsun, 2 kuruş fazla olsun. Daha da gelin. Köpekler kullandığım mamalar. Royal Canin, bak burada. Böyle, bunun yavrular içindir. Bak böyle yavrular için, küçücük. Bu da bu şekilde böyle. Bu da yavrular için. Bu da Proplan somonlu. Aynı şekilde. Bu mamayı kullanıyorum. Gel abi. Ha, dezenfekte. Bundan kullanıyorum. 600 milyon mu ne? Bir kapak atıyorsun. 5 litre 6 litre suya yetiyor zaten. Harika dezenfektedir, temizdir. Şimdi LATTE'nin yerine gidiyoruz. Gel. Abi kapat. Şimdi Latte hamile diye maliyet bana baya patladı. Şimdi bunun sadece iç demirini 20 bin liraya mal ettim. Tahta toplam ne kadar gitti? Her şey şu ana kadar 17 milyar 18 milyar gitti. Usta zaten hep içiyor. Usta içmeden çalışmıyor. Gel. Şimdi.
Bak. Burada böyle daha yapım aşamasında çünkü. Hı. Kapısı böyle. Buradan böyle. Git geriye. Hı. Buradan kapısına geleceğiz. Tekerlek taktık 4 tane. Kırılmazsa inşallah deneme yapacağız. Bu kaldırırsa kaldı, kaldırmazsa büyük teker alacağız. Buradan içeriye girdik. Selamünaleyküm. Burası böyle. Burası yavru doğum yeri. Doğum sandığı. Öyle düşünün. Etrafı şey yavru altına girecek şekilde. Burayı niye yaptım? Burada yavrular anneyi emiyor ya. Anne sıkıldığı zaman buradan çıksın, burada otursun, yavrular aşağıda dursun. Yavrular biraz ayaklandı mı en azından buradan annenin yanına çıkmak zorunlu olsun ki onlar yüksekten yüksek korkusunu atlatsın. Bir de çıkma alışkanlığı olsun. Biraz komple ahşap yaptık. Zaten buraya kadar şey geliyor. Nedir üsttekinin ismi? Çatıya seriliyor ya.
Membran.
Membran geliyor. Bundan sonrasında içeriye yapışkan olacak, kapatacak, hava almayacak. Ahşabı kemirmez mi? Kemirmez. Doğum yapan anne kemirmez. Genelde latte falan da hiç kemirmez. Söyledim yapmaz zaten. Evine zarar vermez. Böyle çıkalım. Tepeyi oval yaptık. Böyle her yere çatı döndük. Gel. Bu da ustamız. Ta nereden getirdik? Ben ta
Almanya'dan geldim abi.
Almanya'dan geldi.
Wuppertal'dan geldim özellikle.
Neden?
Wuppertal, Almanya Wuppertal.
Ha, Bartel. Sen annen nereliydi?
Annem oralı.
Baban?
Çorumlu.
Çorumlu.
He.
Sen yaptığını Çorumlu yapmaz.
Vallahi yapmaz.
Vallahi billahi. Sen şimdiye kadar sadece bu işi mi yaptın yoksa başka işler yaptın mı?
He. <laughs> Nasıl isterken yani? <laughs> Ya kurban olurum sana. Kuş yok ki ne yapalım abi?
Kuş yok, diş yok.
Ne yaptık ki abi?
Yapacak bir şey yok, işe devam.
Hakikaten. <laughs> Ya seni güzel bir sözüm var.
Muharrem Usta yaşın kaç?
53, 54, 54.
53. Bir daha dünyaya gelsen ne yapmazsın?
Evlenmem amına koyayım. <laughs> Evlense olsun çocuğu. Evlenen hayatı biter abi.
Biter değil mi?
Şerefsin biter. Evlenme.
Sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
36 yıl.
36 yıl.
Tabii ya.
Hiç zararını gördün mü bu işin?
Yok. Zevkle yapıyorum bak ne güzel zevkle abi.
Zevkle yapıyorsun değil mi?
Zorla yapmıyoruz.
Sen sanatkar bir adamsın.
Sanatı seve seve. 3 gün mü 5 gün olsun abi ama güzel olsun abi.
İyi bir insan nasıl olmalı Muharrem Usta? İyi bir insan nasıl olmalı mesela? Bu iyi insan dediğin insan nasıl? Ha, nasıl bir...
Alevere delevere sahtekarlık olmayacak.
Olmayacak değil mi?
Mert ve dürüst. Ben onu başka bilmem.
Eşine nasıl olacaksın eşine? Delikanlı bir adam eşine nasıl davranır? Nasıl da olmalı yani?
Eşiden güzel olmazsa lazım.
Değil mi? Bir de eşine nasıl davranmalı eşine?
Tabii.
Eşine nasıl davranmalı? Delikanlı adam, akıllı adam.
Ya yok o yok.
Dövmemeli. Değil mi? Sen hiç eşini dövdün mü?
Hakaret yok.
Hakaret yok.
Hakaret yok. Dayak yok. Küfür yok. Ha hanım şunu getirmiş. Hanım bunu yapar mısın dersin.
Birbirini kırmadan, ölçmeden.
Ya kimse kimsenin gönlünü kıramaz.
Değil mi? Kıramaz.
Tabii ama bir gönülde biliyorsun Bir kitaptan siliyorsun.
Sen ilk aşkın, ilk manitan yenge miydi yoksa ondan önce oldu mu?
Vardı.
Vardı mı? Kaç yaşında? Doğru söyle.
O zaman 18 yaşındaydık ya.
Cidden.
Vallahi Askere gittim geldim.
Ha, ismi neydi? Hı.
Kız evlenmiş.
İsmi neydi?
Selma.
O da sen seviyor muydun?
Tabii ya.
Cidden.
Vallahi.
Mektup mu yazıyordunuz yoksa camdan cama mı?
Tabii. Kağıt atıyorduk yere.
Kağıt.
Tabii abi. Şimdikiler internetten eğleniyorlar. 6 ay sonra boşanıyorlar. Vallahi mahkemeler neyle uğraşıyor biliyor musun? Savcılar, hakimler. Boşanma davasıyla.
Yengeyi nerede gördün sen?
Komşum benim Çorum'da.
Ha, Çorum'da buldun.
Hı.
Selma ne oldu? Selma'yı hiç ondan sonra gördün mü?
Yok, görmedik be.
Görmedin mi?
Evlendi gitti o.
Keşke Selma ile sana böyle bir yer yapsaydık, burada yaşardınız değil mi?
Ya öyle <laughs> yerimiz var ya. Burada ben yatacağım abi. Latte ne vereceğim ya? O kadar emek verdik buraya. 20 milyar para harcadık buraya ya.
Vallahi billahi.
Latte ne vereceğiz?
Buraya bir el salla hele size. İnsanlara söyleyeceğim bir cümle var mı? İnsanlara bak burada.
Sen abi sen öyle kamera mı istiyorsun?
<laughs> Ya yok tamam, o bir şey değil. İnsanlara buradan bir şey söyle. Ne yapsınlar? Dünyada iyi olmak için ne yapsınlar?
Kesin baştan ya, ben haberim yok ya.
<laughs> Sen nasıl haberin yok?
Ya abi ya sen abi.
Koskoca televizyonu görmüyor musun ya?
Ben vallahi fark etmedim ya. Ben de konuşuyorum.
E biz oraya konuşuyoruz. Yoksa oturduk yer ne kazık gibi konuşacağız.
Ya ben, Ya ben onun da haberim yok ya. Bize öyle şeyler düşünmeyin abi ya.
Ya düşürmüyorum. Sen burada insanlara ne diyorsun? Bir şey söyle insanlara. Güzel bir şey söyle bak.
Ne diyeyim hani?
Herkes seni 100 bin kişi seni izleyecek.
Abi İzleyecek ama dişe konuşamıyoruz ki abi. Diş mi kaldı?
Ya dişi kuşu boş ver. Sen burada ne diyeceksin insanlara?
İnsanlara İnsanların Geçmiş bayramını kutluyorum.
İnsanlar iyi olması için ne olsun? Evet. Evet, daha geçmedi, içindeyiz ikinci günde.
Şimdi de bayramını kutluyorum. Başka bir şey demiyorum abi. Stop.
Stop.
Tabii da anamız ağlıyordu çatının tepesinde. Mart kediler gibi çatının tepesinde geziyorum. <laughs> Daha konuşacak halimiz kalmış bizim.
Gel.
Diş yok, kuş yok. <laughs> Ya, Eyüp beni hala düşürdün sen kurban sana.
Burayı balkon yaptık yavrulara.
Oo.
Yavrular buraya çıkacak.
Oraya yok, oraya bir kişi yatacak abi.
Bir kişi mi yatacak?
Bak, bir kişi burada yatacak, bir kişi de burada yatacak abi.
Anladım.
Bura bodrum, teras.
Burası yavruların çıktığı yer kapısı olacak. Burası da balkon kapısı olacak. Dışarıya çıkartırsa eğer.
Orası kapı.
Burada tabii biraz üst daha çıkacağız. Bir tane daha üst çıkacağız. Yavrular çıksın burada dinlensin. Bir daha annesi yana gitsinler. Gel. Daha çok şey olacak. Değiştireceğiz. Şimdilik kaba şey size anlatıyorum. Ne olacak, ne bitecek. Tekerlekli birlikte çekeceğiz buraya. Uzaktan bir de çek. Daha görseller olacak. Muharrem Usta daha düzenleyecek. Ya Muharrem Usta var ya, sıkıntı sıkıntı. Değil. Siz ben kameramı çekiyorsunuz. Oğlum zaten görmüyorsan karşıda kamera var zaten. Gel. Burada dayı var. Bakın burada dayım. Artık yaz geldi. Dayım çıktı dışarıya. Bunlar bizim gençliğimizin hastasıydı. Gençken büyüklerimiz binerdi. Biz dedik acaba buna bir tur binebilir miyiz? Acaba bize bir tur biner mi? Ya arkasından binirse yine yeter. Şimdi geldik buraya.
Burası bu beyaz çitimiz küçük yavrular için. Diğeri ve 2,5-3 aylık yavrular için çıkartıp burada hava aldırırız. İşte çimler güzelleşti, havalar güzelleşti. Şimdi orada iki tane yavru var. Gel oradan gidelim. Gel oradan gidelim. İki tane yavru var, orada ne yapıyorlar? Orada eğitmen hocalarıyla birlikte ikisi de köpeklerle araları iyi değil. Sosyal değiller. Şu an onlar sosyalleşiyor. İkisi de köpeklerle araları iyi değil. Korkuyorlar. Küçüğü korkuyor, büyüğü de saldırıyor. İkisinin de eksiğini tamamlıyoruz. Adapte ediyoruz. Öğretmenleri, hocalar onlarla çalışıyor. Gel. Dediğim gibi bu çok güzel bir şey. Harika bir şey. İsteyen olursa da bana yazsın Instagram'dan gönderirim. Hem tertemiz, istediğin gibi çamaşır suyuyla yıkarsın. Kapısı var. Hem büyük dört köşe yapabiliyorsun, altıgen yapabiliyorsun. İkisini çıkartıp sadece dört tane yapabiliyorsun. Evde bakanlar için harika bir şey. Bu da böyle bir şey. Bu da 3 aylık yavrular için. Buna koyuyorum. Burada geziniyorlar. Tahta yaptım ki tahtayı yerden değiştireyim. Hastalık falan oldu mu, mikrop falan oldu mu hemen değiştirmek için. Gel. Bu iki çocuk da bizde eğitimde. Benim yavrum zaten. Bizim torunlar eğitime gelmiş. Hocalarla birlikte zaman geçiriyorlar. Bu korkuyordu, şimdi korkmuyor. O da saldırıyordu, şimdi saldırmıyor. Sadece onlarla zaman geçiriyor. Eğitim değil. Onlarla iletişim kuruyor, topa alıştırıyor, topla oynuyor. Gel, meyve ağaçlarımız da açıldı. Bizim günümüz nasıl geçiyor merak ediyorsunuz değil mi? Dur ben size anlatayım. Sabah kalkıyoruz. En başta spora başlayan çocuklarımızı, köpeklerimizi çıkartıyoruz. Kendi köpeklerimizi çıkartıyor. Ondan sonra Belma Hoca ile birlikte herkes kendi çocuğunu çıkartıyor eğitime. Çocuğun bugün ne eksiği var? Mesela dün ne çalıştık? Otur çalıştık. Bugün yatı çalıştık. Mesela çocukta ne eksik var? Çocuk köpekten mi korkuyor? Çocuk insandan mı korkuyor? Çocuğun sosyal olması mı gerekiyor? Ona çalışıyoruz. Hepsi yarımşar saat çıkıyor, giriyor, çıkıyor, giriyor. Yarımşar saatte ne verirsek çocuğa onu yüklüyoruz. Ne eksiği varsa onu yüklüyoruz. Yani veli bize getirdi. Söylemeyi unuttu veya söylemedi, bilmiyor. Eksiğini görmemiş şimdiye kadar çocuğun. Biz o eksiği görsek bile eksiği biz ona söylemeden tamamlıyoruz zaten. Genelde böyle gezerler, oynarlar. Ondan sonra mesela hayatında köpeğiyle iletişim kurmamış. Biz onun yanına köpek bırakıyoruz, arkadaş bırakıyoruz. Onunla zaman geçiriyorlar. Bak şimdi birbirini kovalıyorlar mesela. Bak, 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 bak. Bak o şey biraz korkuyor hala. Bak o oyun istiyor, o korkuyor. Karışmayacaksın. Karışmayacaksın. Böyle bırakacaksın, karışmayacaksın. Alışmak zorunda kalacak. Zorunlu bırakacaksın. Yani köpeği, çocuğunu zorunlu bırakacaksın. Arkadaşına alışsın. Köpeğiyle oynamayı öğrensin. Gel. Takip et. Takipte kal.
Burası ayrı bir yavru yerimiz. Yavrular buraya koyuyorum. Burada yarın bir gün ağaçlar açıldı mı yazın burada değil. Yazın burada, kışın burada değil zaten. Ağaçlar şimdi açıldı mı o gölge olacak, gölgenin altı olacak. Orada yaşıyorlar. Bu dört tane kafes zaten hava alma yeri. Çıkıp hava alıyorlar. Hepsi çıkıyor. Çıkıp hava alıyor. Gel güvercinlere bak. Şöyle de çekelim gel. Burada güvercin bıldırcınlar var. Seviyorum ben bunları. Güvercin seviyorum. Bunlar uçmaz. Bulgar kuşudur. Böyle çıkarlar, gelin gibi gezerler. Bıldırcınlar yine getirdim daha yumurtlamadılar. Hava sıcak oldu mu yumurtlayacaklar. İnşallah bekliyorum. Bu sarı kanat postadır. Hava değişimi biraz keyifsizler. Vitamin koydum sularına. Dün de antibiyotik verdim. Bu havalarda vermek lazım sularına vitamin. Vitamin bir de antibiyotik koyacaksın ki hayvanlar kendi toplasın, kendine gelsin. Şey mesela şu an keyifsizler biraz. Ama şeyler çok iyi oldu burada. Bunlar şimdiye kadar hep kafeste büyümüşler bıldırcınlar. Ben buraya bıraktım. Dedim nasıl yaşıyorlarsa yaşasınlar. Herkes de yaşamaz. Nasıl yaşamaz? Bıraktım. Şimdi hepsinden iyi yaşıyorlar. Bak tüyler falan güzelleşti. Kendine geldiler. Şimdi burada posta kuşlarımız var. Burada sadece uçuruyorum bunları. Bunlar sadece uçum için. Gel. Bunlar sadece uçum için. Dur çıkma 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 çıkma. Bunlar sadece uçum için. Urfa kuşu var. Posta var. Uçuruyoruz. Gel baba. Heh. Böyle. Bunlar çiftli değil. Yanında bir tane yavru var. Yavru çek solda. Solda yerde. Orada bir tane yavru var. Heh, yavru var, yavru büyüyor. Gel baba. Gel baba. Bunlar sabah çıkar. Bunların saati bellidir. Spor saati bellidir. Sabah çıkar uçar. Bir saat sonra güneş gitti mi çıkar uçar. Rahatına bakar. Meyve ağaçlarımız açtı. Bunlar ceviz ağaçları, kiraz var, badem var. Gel badem çekelim, gel. Gel ulan gel. Bir zamanlar gittim badem koparmaya, bir tane bahçeden kopardım. Adam beni vura vura öldürecek. Buradan o dayıya sesleniyorum senin anana uğradığını. Sen beni öldüreceksin iki tane badem için. Dayı inşallah beni hatırlarsın. Seni ana avrat. <laughs> Sen beni kırbacla öldüreceksin ulan. Bana ne çıkmış mı bu? Böyle dalından iyiymiş. Allah herkese böyle bir yer nasip etsin inşallah. Can çeken de gelsin verek. Ama güzel.
Bunlar badem. Kiraz var. Hepsi açtı zaten. Bunlar ayva. Ayva çiçek açmış. Yaz mı gelecek? Bunlar benim gençler. Burası yan taraf şeydir. Tuvalet yeri. Bunların tuvalet yeri. Tuvalete çıkıyorlar. Baban gibi otur. Otur baban gibi. Otur baban gibi. Aldı. Bunlar hava almaya çıkmış. Burası buranın tuvalet yeri. Burası buranın tuvalet yeri. Bunlar çıkıyor, tuvaletini yapıyor. Bütün ihtiyacını karşılıyor, ondan sonra yerine geçiyor. Şu an çim kesiliyor. Burası toplam 15 dönüm. Burası benim kendi köpeklerimin yeri. Kendime ait. Pembeler kızlar, maviler erkekler. Badem güzelmiş lan da biraz birkaç daha var. Kaçmış. Yaz mı gelecek? Çevir çevir. Zani çekti değil mi? Güzel değilmiş. Kameraman sen iyi mi oğlum? Gel. Hayatımda hep hayalim buydu. Güzel bir yer yapmak, güzel bir mekan yapmak. İşte hayvanlar, meyveler, sebzeler. Allah'a çok şükür Allah verdi. Biz de yaşayıp gidiyoruz. Bine şükürler olsun. İşimize de iyiyiz. İşimize de saygı duyuyoruz. İşimize düzgün bakıyoruz. Bu dünyada ne yaparsan yap, işini düzgün yap. Bir de kimsenin işinde, namusuna işin olmasın, gözün olmasın. Allah sana her şekilde verir. Bugünlük bu kadar. Hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun ha. Daha da görüşürüz. Peri başka, cin başka. Pere.